Transfer haberleri, Beşiktaş'ın gözdesi El Shaarawy imzayı atıyor. iki yıllık. on dakika Beşiktaş transfer haberleri. Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ın bir süredir gündeminde yer alan Roma'nın yıldız ismi El Shaarawy, kariyerine dair kararı verdi. Tecrübeli futbolcu, iki yıllık sözleşmeye imza atacak. İşte ayrıntılar. Beşiktaş'ın gündemindeki Stephan El Shaarawy kariyeriyle ilgili kararını verdi. Beşiktaşlı taraftarların heyecan içinde haber beklediği Stephan El Shaarawy, kariyer planını yaptı. Bu sezon Roma'da genellikle hamle oyuncusu olarak kullanılan yıldız isim, son dönemde performansını artırmıştı. Akşamın İtalyan basınına dayandırdığı habere göre Roma, oyuncuyla sözlü anlaşma sağladı. Haberde Stephan El Shaarawy'nin Roma ve Jose Mourinho için kritik bir parça olduğu vurgulandı. otuz yaşındaki futbolcuyla iki yıllık yeni sözleşme imzalanacak. Önümüzdeki haftalarda transferin resmiyete döküleceği belirtiliyor. Stephan El Shaarawy bu sezon Roma ile tüm kulvarlarda otuz maça çıktı ve dört gol, iki asistlik katkı verdi. Ne yazık ki hiçbir anlaşma olmadı.